Evet sevgili gençler, L G S'ye on gün kala olan dersimizde karşınızdayız. Ee, yine güzel bir soru var. Sınavda çıkmasını beklediğim soru tiplerinden bir tanesi arkadaşlar. Basit ama karmaşık. Yani dönüşüm geometrisiyle alakalı basit ama karmaşık bir soru arkadaşlar. Soruyu okuduktan sonra ve dönüşüm geometrisinin bazı kuralları var. Onları bildikten sonra basit kurallar bunlar. Soruyu çok rahat bir şekilde çözebileceğinizi düşünüyorum. E, gelme ihtimaline karşı bilgilendirmiş olalım diye böyle bir soruyu seçtim gençler. Şimdi diyor ki bir şifreleme programında kullanılan semboller ve uygulama şekli aşağıdaki gibidir. Semboller sağ ok, yukarı ok, sol ok ve aşağı ok yön belirtiyormuş. Yuvarlak içine yazılan sayı adımı belirtiyor. E, kare içine yazılan sayı da yansıma alındığını belirtiyor arkadaşlar. Şimdi örnekte vermiş burada. E, bu örnek kurallara göre uygulanmış, bu şekilde olmuş. Diyor ki aşağıda bazı noktalar o noktalara uygulanacak komutlar ve komutlar sonunda elde edilecek yeni noktalar verilmiştir. Buna göre elde edilen yeni noktalardan hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar başlangıç noktamız ne? K üç virgül eksi altı. Şimdi bu ne olmuş? Y karenin içerisinde yazıyor. Ne demekti bu? Y karenin içinde yazıyorsa içine yazılan eksene göre yansıma alınır demiş. Şimdi ben bunun y eksenine göre yansımasını alsam bu noktanın ne olur? Hemen onu yazalım arkadaşlar. Şöyle şuraya yazalım. Y eksenine göre yansımasını aldığımda hatırlayın şöyle bir koordinat sistemi çizdiğimde bir nokta olduğunu düşünün burada. Bunun y'ye göre y ekseni burası. Y'ye göre yansımasını aldığımda buraya gelmem gerekiyor. Bakın y bileşenim hiç değişmiyor ama x bileşenim buradan buraya geldi. Yani x bileşeni ne olacak arkadaşlar? Negatifse pozitif olacak, pozitifse negatif olmuş olacak. Buradan y eksenine göre yansımasını aldığımda üçe eksi altı iken artık eksi üçe eksi altı olmuş oldu arkadaşlar. Y'yi değiştirmedik. X bileşenini negatife çevirdik. Sonra demiş beş birim sola git demiş. Yani ok sola gösteriyor. Yuvarlak beş birim. beş birim sola gidersem ne olur? X ekseninden beş birim çıkartmam gerekiyor. Yani beş çıkartmam gerekiyor. Sola gittiğimde x ekseni azalıyordu hatırlarsanız. Yani eksi üçten beş birim çıkartırsam eksi sekize düşerim. E, y değişmez. Eksi altı olmuş olur. Şimdi artık aşağıya doğru ineceğim. üç birim. üç birim aşağı inersem de eksi sekiz aynen kalır. X bileşeni değişmez. Y bileşeni azalır arkadaşlar. Eksi altıdan eksi dokuza düşer. Yani eksi sekize eksi dokuz olmuş olur. Ve Adana seçeneği doğrudur gençler. Eksi iki eksi sekiz demiş. Eksi iki eksi sekiz dört birim sağa gidecekmiş. dört birim sağa gittiğimde ne olur arkadaşlar? X bileşenim artıyordu hatırlarsanız. Hemen ikiyi eksi ikide dört topladım iki eksi sekiz.
Sonra ne olmuş? üç birim yukarı gitmiş. üç birim yukarı gidersem de y bileşenim artar. iki y eksi beş olmuş olur. Sonra da x eksenine göre yansımasını al demiş. X eksenine göre yansımasını aldığımda bakın buradan buraya gelir. Yani y değişir arkadaşlar. X değişmez. Y eksenine göre yansımasını almanın tam tersiydi. iki y eksi beş artık neye dönüşecek? beşe dönüşmüş olacak. Yani Bursa seçeneği de doğrudur. Geldim dörde yediye. beş birim aşağı in demiş. beş birim aşağı inersem dört aynen kalır. Y beş azalır. Y eksenine göre yansımasını al demiş. Y eksenine göre yansımasını aldırsam da x bileşenimin işareti değişiyordu. Y aynı kalıyordu. Ardından da altı birim sola git demiş. altı birim sola gidersem arkadaşlar ne olur? X bileşenim eksi dörtten eksi ona gider. Ama Y bileşenim değişmez. O aynı kalır diyorum. Bu yüzden Ceyhan da doğrudur. Hemen geldim en sonuncuya. Eksi sekize beş demiş. Eksi sekize beşi x eksenine göre yansıtırsam eksi sekiz aynen kalır. Y'nin bileşeni eksiye döner. Eksi beş olmuş olur. Ardından bir birim sağa diyor. Bir birim sağa gidersem e, eksi sekiz kaça düşer arkadaşlar? Eksi yediye düşer. Eksi beş aynen kalır. E, artar yani. Eksi yediye düşer derken eksi yediye artar bir birim sağa. Sonra y eksenine göre yansımasını al demiş. Y eksenine göre yansımasını aldığımda da x'in işareti değişir. yedi olur. Eksi beş olur. Ardından da iki birim yukarı git demiş. iki birim yukarı gidersem de ne olur arkadaşlar? yediye eksi üç olmuş olur. Bize zaten yanlışlık yapılanı sormuş. Biz burada Ceyhan yanlış olmasına rağmen doğrudur demiş arkadaşlar. Eksi ona eksi iki olması gerekirken ikiye ikidir demiş. Yani C seçeneğimiz doğru. Böyle biraz dikkat et, e, etmekten kaynaklı olarak hatalar sınav esnasında da olabilir. Sınavın bir simülasyonunu yaşamış olduk arkadaşlar. Siz siz olun. Benim gibi dalgınlık yapmayın. Biraz dikkat edin. D seçeneğini yapmanıza, bulmanıza gerek kalmazdı diyorum ve bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.